Bu mutfak atölyesinde öğrenci, öğretmen ve usta öğreticilerimiz beraberce çalışarak yiyecek ve içecek üretimi yapmaktalar. Bu üretim Tekirdağ ilimizde 30 farklı noktaya ulaştırılmakta. Yaklaşık olarak gün içerisinde de 1500 öğüne denk gelecek şekilde üretim yapılmakta. Okulumuza ait bir de 16 odalı uygulama otelimiz var. Bu uygulama otelimiz ve mutfak atölyelerimiz okulumuz bünyesinde kurulmuş olan döner sermaye işletmemiz sayesinde bilginin işe dönüştürüldüğü ve bu işin de toplumda ekonomik değer kattığı bir hizmet alanına dönüşmektedir. 2022 yılı içerisinde 5 milyon 407 binlik ciroyla Tekirdağ ili içerisinde en büyük ciroyu yaptığımız döner sermaye işletmemiz olduğunu öğrendik. Çok mutlu olduk gerçekten. Buradaki usta öğreticiler hepsi bizim okulumuzdan mezun olmuş usta öğreticiler.
Bu okulu bitirdikten sonra kendileri de bu yerlerde istihdam edilerek öğretmen ve öğrencilerimizle beraber çalışarak bir değer üretmekteler. Aynı zamanda bir sonraki yıl için koyduğumuz hedef 12 milyon TL hedefimiz var Ciro'da ulaşmak istediğimiz. Buna yönelik de mutfak atölyemizde de bazı iyileştirmeler yapacağız ve geliştirmeler yapacağız. Burası bilginin işe dönüştüğü gerçek bir üretim ortamı. Öğrencimiz gerçek bir üretim ortamında yetiştiği için dışarıya çıktığı zaman piyasada aranılan bir meslek lisesi mezunu oluyor. %100 istihdamla çalışabiliyor. Kendisinin bu alanda kalmasını istemesi yeterli. Örneğin mesela burada çalışan usta öğreticilerimiz, bizim okulumuzdan mezun usta öğreticiler ve şu an burada istihdam edilmişler ve çalışıyorlar. Birçoğu da bakanlığımızın politikası kapsamında biliyorsunuz pansiyonlara aşçılar atandı. Sözleşmeli aşçılar atandı. Tekirdağ ilinde baktığımızda birçoğu bizim mezunumuz, bizim öğrencilerimiz mezun olmuşlar ve buralarda çalışmaya başlamışlar. Şehir otelciliğinde bakıyoruz, çalışan aşçılar bizim öğrencilerimiz. Burada önemli Tekirdağ iline değer katmış restoranlara bakıyoruz, gidiyoruz, aşçılara bakıyoruz, bizim öğrencilerimiz. Otellere gidiyoruz, resepsiyonlarda, ön bürolarda bizim öğrencilerimizi görüyoruz. Bu da bizi gayet mutlu ediyor. Çünkü yaptığımız işin karşılığını görmüş oluyoruz.
9 saat mutfak derslerimiz bulunmakta. Burada mutfakta usta öğreticilerle birlikte çalışmak beni onur veriyor. Burada teknik tecrübe kapıyoruz. Tabii ileride yine aşçılıkla ilgili üniversite gastronomi düşünüyorum bölümü okumayı. Tabii tavsiye ederim çünkü onlar için de bir gelecek, meslek elde edecekler yani. Severek yapmalarını tavsiye ediyorum.